İsmim Mahmut Güçlü. Bayburt Kopköy'ünde oturuyorum, ikamet ediyorum. Yeğenimizin düğünü Fatih Güçlü'nün, muhtarın oğlu. Sizlerin de komple cemaat olarak hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz bizim düğünümüze. Allah'ım hepinizden razı olsun. Dostluğunuz baki kalsın. Hepinizden razı olsun Allah'ım. Gel ha gönül havalanmay, gel ha gönül havalanmay, engin ol gönül engin ol.
Teşekkür ederim.
Düşmüşem dünya malına, engin ol gönül engin ol. <clears throat> Şu dünyanın halı böyle, şu dünyanın halı böyle, gelir geçer şöyle böyle. Söyledikçe engin söyle, engin ol gönül engin ol.